Büyük Plan kanalından herkese merhaba. Türk kamuoyunda ABD'nin Yunanistan'a yaptığı askeri yığınak çokça tartışılıyor fakat bu kez Amerikan basınının da dikkatini çekti. Amerikan basını, Ukrayna'daki savaş sonrası Atina ve Washington arasında güçlenen ittifakı mercek altına aldı. The New York Times gazetesi, sadece geçen yıl Amerika Birleşik Devletleri ordusunun, limandaki mühimmatını 14 kat artırdığını yazdı. Haberde, söz konusu adımların Türkiye'nin tepkisini çektiği bilgisi de verilerek, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'daki Amerika Birleşik Devletleri askeri karakollarının kime karşı kurulduğuna yönelik sorusu hatırlatıldı. Gazetede yer alan haberde, birkaç yıl öncesine kadar neredeyse hiç kullanılmayan limanın, ABD'nin Doğu Avrupa'daki varlığını güçlendirme adımlarıyla birlikte, merkezi bir rol üstlendiğine dikkat çekildi. Pentagon'un, Rus saldırganlığını gerekçe göstererek bölgeye muazzam seviyede silah gönderdiğine vurgu yapıldı. Haberde, söz konusu adımların Türkiye'nin tepkisini çektiği bilgisi de verilerek, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'daki Amerika Birleşik Devletleri askeri karakollarının kime karşı kurulduğuna yönelik sorusu hatırlatıldı. Sevkiyat geçen yıl 14 kat arttı. ABD'nin Dede Ağaç üzerinden taşıdığı askeri malzemenin geçen yıl 14 kat artarak 3100 parçaya ulaştığı açıklandı. Bu yıl ise bu rakama halihazırda ulaşıldığı vurgulandı. Bu üsler kime karşı kuruluyor? Kusura bakmasınlar, biz bunları yemeyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Haziran ayında yaptığı açıklamada ABD'nin bölgedeki karakollarına işaret ederek, peki bu üsler kime karşı kuruluyor? Kusura bakmasınlar, biz bunları yemeyiz, demişti. Haberi beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Büyük Plan ailesi olarak herkese mutlu günler dileriz.